Merhaba.
Merhabalar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne yapıyorsunuz?
Biz topla antrenman veriyorduk öğrencilere. Siz gelmişsiniz.
Tamam, ben çoraplarımı top yapacağım. Oynayabilir miyiz?
Top oynayacağız. Hayır, göbek eriteceğiz.
Aa vallahi ben de oynarım. Ben de oynarım. Ben size şey yapacağım.
Tamam, antrenmanımızı çocuklar beraber bu özel ders vererek öğrencimizle yapalım o zaman. Siz de pozisyondan çıkmayın.
Baz istasyonu.
Peki, sende, sende top var mı?
Buradayım.
Yok, top var mı top?
Çorapları yapayım ben şimdi. Dur, çorapları birleştireceğim.
Çorap mı?
Çoraplar bir saniye.
Niye herkes chatte Yozgat yazıyor?
O bizim de antrenmandır. Tamam, birleştirdim çorapları.
Top var mı top? Ha, onu top olarak kullanıyorsun.
Ha, evet.
Ha, güzel fikir. Ama biraz keşke büyük olsaydı. Başka büyük top yok, büyük top. Tamam. Tamam, küçük o. Tamam, tutabilirsin. Tut.
Tuttum.
Tamam, şimdi oturuyorsun değil mi pozisyonun?
Ha, oturuyorum.
Biz şu şekilde oturuyorduk yerde. Ama sen oturarak sandalyenin üstünde yapmak, sen sandalyenin üstünü yapmak istiyorsan topunu tut.
Ben öyle oturmayayım. Ben öyle oturmayayım. Sizi takip edin. Tamam.
Topunu, yok öyle tut.
Tamam.
Topunu sağa çevir, sola çevir. Ama kendini çevirme, sadece topa çevir.
Ha, bu abs. Oblikleri, absları çalıştırıyor değil mi hocam?
Nerede çalışacağım ben senden soracağım biraz sonra. Sen bir çalış, sen bir çevir.
Tamam hocam. Durun hocam. Ben de dur bir saniye.
Topunu tutuyorsun. Bacakların benim gibi.
Tutuyorum hocam.
Tamam, tuttun. Sağa sola çeviriyorsun.
Çeviriyorum hocam.
Sırtın dik olsun, dik.
Dik hocam.
Aha. Hiçbir şekilde böyle yapma. Aynen öyle. Bir.
İyi gidiyor muyum hocam?
Evet, say.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Tamamen çevir. Çevir, çevir, çevir.
Daha da.
Sanki veriyormuşsun gibi. Sağ taraftan.
Hocam vermesek.
Sağ taraftan veriyormuşsun gibi sol tarafa.
Ha, öyle. Tamam hocam. İyi mi hocam?
Şimdi sağ, şimdi sola ver. Yok, topa ver.
Hocam katır kutur ediyor hocam, fıtık var.
Tamam, sol tarafa yap o zaman. Sağ taraf değil, sol tarafa yap.
Tamam.
Sen bu tarafa veriyorsun, şimdi bu sefer böyle yap.
Ha böyle.
Yok, diğer tarafa, diğer tarafa.
Böyle böyle. Ha böyle mi hocam?
Çevir, çevir. Hı hı, topa da çevir.
Tamam hocam.
Beş tane daha.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş. Tamam, bitirelim. Bitirelim.
Tamam hocam.
Şimdi topunu tut.
Elimde hocam.
Yok böyle.
Evet hocam.
Yukarıdan getir aşağı doğru. Bacakların pozisyonu nasıl? Bacaklar aç değil mi?
Hocam bacakları göstermeyeyim ya.
Tamam. Kaldır indir topu o zaman.
Hesap açarlar yarın adıma.
Tamam. Topu kaldır.
İyi mi hocam?
Evet. Aha. Hı hı.
İyi gidiyor muyum hocam?
Evet, süper. Şimdi.
Kaç? Hocam siz beni çalıştırıyorsunuz ama.
Yok yeter. Yok doğru yapıyorsun diye gösteriyorum. Bitirelim.
Bitirdim.
Topunu tut.
Elimde hocam.
Tamam. İki elde tut. İki elde tutarsın. Tamam. Şimdi iki tane bacağını kaldır.
Kaldırdım hocam.
Sağa sola düşme. Sonra kaldırırken çevir.
Aa! Hocam bende fitness matı yok.
Ne oldu?
Kalçam kemikli benim ya.
Kalçan kemikli mi?
Hocam bir dakika yayın.
Kalçan sana ait değil mi?
Battaniyeyi sereyim. Serdim hocam.
Tamam, evet yap. Bak beş dakika olsa kendine faydalı bir şey yap. Sonra adıma dua et.
Tamam. Tamam hocam.
Kaldır şimdi. İki bacağını kaldır.
Kalktı hocam. Tamam.
Kalkmadı.
Kalktı hocam.
Tamam. İki, sağ, iki tanesini.
Tamam.
Sonra bu sefer kaldırırken çeviriyoruz.
Bacaklar oynuyor mu hocam?
Bacaklar sabit kalıyor.
Ha.
Kalça senin dengenini tutuyor.
Tamam. İyi miyim?
Aynen öyle. Gerçekten yapıyorsun.
İyiyiz hocam.
Çeviriyorsun. Wow.
Sanayide çalıştım.
Peki indirdin mi bacak?
İnik hocam.
Bacaklar indirdin mi?
İnik hocam.
Hayır, kaldırman lazım.
Tamam hocam, siz oblik diyorsunuz. Tamam bak. Bak kalkık şu an.
Ha, şimdi çevirelim.
Tamam hocam.
Tamamen çevir ama.
Tamamen ne demek hocam?
Evet.
Tamam hocam. İyi mi?
Bir, bitirelim. Tamam, bitirelim. Yeter. Çıkış yapıyoruz pozisyondan.
Hocam çok sardı hocam. İyi mi?
Çıkış yapıyoruz pozisyondan.
Ne yapıyoruz?
Hı hı. Çıkış.
Sikiş mi?
Çıkış.
Ne, ne diyorsun lan?
Pozisyondan çıkış yapıyoruz. Hangi bölgeyi çalıştırdık?
Karın. Karın bölgesi.
Aynen. Hangi bölgesini?
Karın bölgesi. Oblikler.
Üç harfli.
Oblik.
Üç harfli. Üç harfli bir kelime.
Abs. Abs. Balgam mı geldi hocam?
Yok. Üç harfli bir kelimeyi çalıştırdık.
Sik.
Ne?
Ee,
Yan bölge.
ha.
Y A N.
Tamam, yan işte oblik denir hocam buraya.
Yok, o yan. Burada değil. Yan, yan, yan.
Hocam karını yok edeceğim şimdi. Bakın.
Şimdi orayı yok etmeden sen bu bölgeyi etkileyemezsin. O yüzden o hareketi yapmamız gerekiyordu.
İyi gidiyor muyuz?
Tamam. Bence şu an çok iyisin. Aktif ve enerjik. Libidon da yerine geldi. Yanakların kıpkırmızı oldu. Dopamin e, yaptın.
İyi miyiz yani şu an?
Evet, şu an iyi.
Şu an nereye çalışıyoruz?
Biz çıkış yapıyoruz şimdi. Ben gidiyorum, diğer öğrencilere ders vereceğim.
Ha, he tamam hocam. A- hocam arada ekleyeyim sizi, spor yapalım ya.
Tamam, bir dur, ben seni takip alayım. O çalışkan öğrencisin.
Tamam. Yanar hocam ya. Bir muhabbetimiz dönsün de. Tamam hocam.
İyi. Arada top, top al, bir top al ama.
Ne yapayım hocam? Çıkış yapmıyoruz mu?
Top top. Yok, bir top al, arada yapıyoruz topla.
Ne yapıyoruz hocam?
Tamam, bay bay. Veriyorum antrenman diyorum daha sonra.
Tamam. Oğlum anlamadım. Muhabbet ne dönüyor? Topu ver değil mi? Dur şu çorapları giyek ya. Çorapları giyelim. Çıkış yaptık oğlum. <laughs> Muhabbete bak ya. Akşam akşam.